Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi Tofaş'ın arkasına ya da başka arabaların arkasına nasıl Türk bayrağı e, asılmış şekilde e, nasıl yapılır onu göstereceğim. Birazcık karışık anlattım arkadaşlar, kusura bakmayın. Dilerseniz bir yapıma geçelim arkadaşlar. Yapıma geçmeden önce video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da başka ne gibi videolar çekeyim e, yazmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz e, modifiyemize geçelim. Ben hemen şuradan e, şeyi seçeyim hemen, Tofaş'ı. Tofaş neredesin abi? Hah, tamam. Arkadaşlar Discord'umuza gelmeyi unutmayın. E, Discord'umuzda da yardımlaşarak birlikte oyunları falan oynuyoruz. İşte e, güzel güzel sohbet ediyoruz işte. Siz de gelip sohbet edebilirsiniz. Arkadaşlar burada dokuz yüzlük şey var, gördünüz mü? Bunu böyle alın abi. Tofaş'ın şöyle arkaya olacak şekilde böyle birazcık kırmızılık ekleyin abi. Arkadaşlar yapımı kolay aslında. Plakayı da şöyle birazcık kapatacak şekilde ama o kadar çok abartmayın abi. Arkadaşlar böyle e, yapın ya da dur biraz daha biraz daha şöyle yapalım. Hah. Yapın arkadaşlar. Ondan sonra bayrağı şey e, ay yıldız da ekleyeceğiz. Arkadaşlar ben yine e, bunu şeyden kopyaladım, o siteden. E, siz de bu Discord'umuza gelip alabilirsiniz hemen bu şeyi. Arkadaşlar Türk bayrağını e, ay yıldızla böyle güzelce ekliyoruz. Yani çok güzel oluyor böyle. Yani siz de yapabilirsiniz arabanıza. Şöyle birazcık bold ekleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oldu abi. Şimdi e, gölgelendirme falan da yapalım. Böyle çat diye yaptık bitti demeyelim. Gerçekçi dursun e, arabamızda. Yani ne bileyim böyle normal şey gibi durmasın. Bunu arkaya alalım. Bunu kopyalayalım. Bunu ters çevirelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ee, şimdi bir oyunumuza geçelim. Ee, oyunda nasıl gözükecek ona bir bakalım abi. Baksanıza abi normal böyle şey gibi durdu. Asker şeylerinde falan oluyor ya, asker uğurlarken arabalara falan takarlar. Onun gibi oldu abi. Şimdi dilerseniz oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar oyunumuza geldik. Abi baksanıza çok güzel durdu bildiğin, böyle gerçekçi gibi durdu. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Yani güzelce e, yani çok kolay yani ya. Yaparsınız, hepiniz yaparsınız yani. Bu konuda hemfikirim. Yani arkadaşlar bu ay yıldızı yani almak istiyorsanız yani Discord'umuza gelip e, alabilirsiniz. Arabaya ne oluyor abi? <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım öğrenmişsinizdir yapılımını. Video denk, hepiniz hoşça kalın.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.
My love.